Bu terasta çıkar keman çalardı. Ben de onu dinler, ona bakardım. Çok özledim Gülfem.
Sultanım hadi. Önce yemeğimizi yiyelim, sonra da size burada kalacak bir daire hazırlayalım.
İbrahim'in odasında kalsam olmaz mı? Nasılsa has oda tarafı bomboş. Kimse yok. Mahidevran, nasılsın?
Nasıl olayım sultanım? Canım çok sıkkın. Mustafa Hürrem'e emanet gitti Edirne'ye. Hünkârım oğluma eşlik etmeyi bile çok gördü bana. Burayı da verdi ona.
Bunları düşünme artık. Aksi halde huzur bulamazsın. Hadi gel. Yemek yiyelim.
Geliyorum hemen.
Sultanım,
Gülşah. Sıkıldım çıkalım.
has bahçeye mi?
Hayır. Hürrem'i ziyaret edeceğim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir şey mi oldu?
Hürrem, daha önce sana Mustafa'ya isyanda göz kulak olduğun için teşekkür edemedim.
Epey oldu işte. Geçti hepsi. Allah bir daha göstermesin.
Amin. Hala bu odayı kullanıyorsun.
Üç çocuk ve cariyeler burada kalıyor. Sığmıyoruz. Ben diğer odada hünkârımla yalnız kalıyorum.
Yüzüğünü kaybetmişsin, bulabildin mi?
Hayır. Hala arıyorum. Ama çıkacak bir yerden. O yüzük benim ruhum. Benden başkasına zarar verir.
Madem o yüzük senin ruhun, yerlere düşürme. Ezer geçerler sonra.
Hünkârım beni bekliyor. Geldiğin için sağ ol. Terasıma da beklerim. Birlikte şerbet içeriz.
Ne oldu? Neden gelmiş?
Kesin o aldı.
Neyi?
Benim yüzüğü.
Yok canım. Daha neler? Yapmaz.
Dur bakalım. Bekleyelim. Yakındır çıkar kokusu.